Burak nereden izliyorsun? Yaş kaç? Bir onları anlat, ondan sonra başlayalım.
Taylan ben.
Bir dakika, chatte Burak bir tık üzgün yazıyordu, anlatayım mı dedi.
Ee,
Ben de seni Burak zannettim.
yok.
Taylan mısın?
Yok. Aynen ben Ali Taylan. Ee, yani bu on dokuz yaşında, ay on dokuz diyorum, yirmi yedi yaşındayım, Ankara'da, Ankara'dan katılıyorum.
Taylan benim beyin yandı. Chat'teki Burak bir tık üzgün sen değilsin değil mi?
Yok yok, o ben değilim.
Ha.
Ben şuyum. Bak hatta direkt yazdım.
Tamam tamam. Tamam
Okey.
Görürsün.
tamam Taylan, okey. Hoş geldin.
Taylan on beş altmış.
Tamam sendeyiz Taylan.
Hoş bulduk. Ee, yani benim sorunum şu, e, daha doğrusu derdim şu. Yani ben kendimi bildim bileli hiçbir zaman hani bir aile ortamında büyümedim. Çünkü doğ- doğar doğmaz aile ortamım, hani annem babam bırakmış hastanede. Orada burada hani dışarılarda ne bileyim.
Sen doğarken anne baba seni hastanede mi bırakmış Taylan?
Evet.
Tamam.
E, doğal olarak da e, babaanne, anneanne, ne bileyim ben ilk zamanlar işte esirgeme yurtları falan filan, oradan oraya sürekli sürük, sürüklenmişim. Yeri gelmiş dini yurtlarda falan kalmışım.
Hı hı.
Sanırım hani şöyle diyeyim, hiçbir zaman hayatım boyunca hiçbir yere ait olarak hissetmemişim. Hissetmiyorum hala da öyle.
Hı hı.
E, Hakkı gibi ben de maalesef sulu gözlü bir insanım.
Ben de öyleyim.
Ee, çok böyle hmm, ar- artık arkadaş değil de ben kendimi arkadaş olarak aile aileme alacağım insan olarak görüyorum. Yani arkadaşlarım ailem gibi oluyor artık çünkü öyle tercih ediyorum.
Hı hı.
Onlardan da sürekli böyle kazıklar yiyince de insanlardan uzakla aslında daha çok uzaklaştığımı falan fark ettim. Ben de kimseye mesela güvenmiyorum.
Hı hı.
Artık eskisi gibi. Ee, işte son zamanlarda da işte mesela örnek veriyorum, bir hayatımda ilk defa birine duygularımı açtım diyeyim daha doğrusu. Duygularımı açtım. O da bana karşı duygularını açtı. Ondan sonra çok güzel bir mutluluğumuz vardı ama kendisi bazı şeylerden çok mutsuzdu hayatından. Ben de tüm kendi olan, kendimde olan birikimim olsun. Hani maddi manevi her şeyi diyeyim daha doğrusu. O kendisine bir altın tepside sundum. Kendisine yeni bir iş, iş ayarladım.
Hı hı.
Evini düzdüm. Evindeki malzemeleri, eşyalarını falan aldım. Şey yaptım. Sonra bir anda bana kazık attı.
Evet. Klasik.
Ondan sonra kazık kazık attı. Kazık attıktan sonra da hani Allah var, yalan olmasın yukarıda, biraz ben peşinden koştum. Çünkü hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyordum ve ne yapacağımı bilmiyordum.
Hı hı.
İnsan o durum, duygusal durumlarda afallama durumu yaşar ya.
Tabii.
Biraz peşinden koştum. Ee, sadece oturup bir konuşalım dedim. Hani derdimizi, orta sorun neyse oturup konuşalım, çözelim. Yol, ya devam edersek yolumuza bakalım, edemiyorsak sen yoluna ben yoluma yapalım.
Hı hı.
Bunu dediğim için de şey demişti bana, hiç unutmuyorum. Sen beni taciz ediyorsun demişti.
Sonra o içime nasıl oturduysa artık bilmiyorum.
Hı hı.
Bir daha hayatımda hiç onunla görüşmedim. Görüşemedim daha doğrusu. Hani öyle bir cesaretim olmadı o laftan sonra da. Ondan sonra da şey oldu, böyle artık, eee, işte de sorunlar yaşıyordum. Mesela örnek veriyorum, ben, eee, şeyim, eee, sağlıkçı bir insanım. Yani organ nakli ve diyaliz yapıyorum.
Hı hı.
Eee, birilerinin hatalarını, yani birilerinin hatalarını demeyeyim, birilerinin yanlışını gördüm. Yani son kullanma tarihi geçmiş bir ilacı kullandıklarını fark ettim. Ben de bunu bir ilgili birime ilettim.
Tamam.
İlgili birime ilettikten sonra da şöyle bir durum, ııı, oldu. Onların arkalarında sü- onları destekleyen bir insanlar oldu ve ben tek başıma olduğum için de hani beni desteklemediler, işten çıkarılan ben oldum.
Hı hı.
O süre zarfında da artık her şeyden bıktığım bir döneme girdim böyle. Artık dedim ne olacaksa olsun. Hani yeter artık dedim. Ondan sonra annemle işte bir küçük bir sohbet şey yapmıştım. Annemle annemi bu arada buldum, on beş yaşından sonra bulmuştum.
Hı hı.
İşte annemle konuşmak istemiştim. Tamam dedi. Annemle oturduk, biraz konuştuk. Sonra şey fark ettim. iki bir yıl önce de annem beni yine her zamanki gibi bir tarih tekerrür etti diyeyim, bırakıp İsviçre'ye yerleşti.
Hı hı. Peki annenle ilk görüştüğünde yani nasıldı? Yani sen tepkili miydin? Yani yoksa olsun yine de annemdir kafasıyla böyle daha böyle bir sakin mi yaklaştın? Onun sana tepkisi neydi? Hissettirdim yani böyle ne bileyim, anladın demek istediğimi.
Hı hı. Ya on beş yaşında tanıştım ikisiyle de. Aslında, eee, bu şöyle oldu. Mahkeme, hani bu vekâlet davaları falan olur ya.
Hı hı hı. Hı.
Vekâlet davası açılmış. Ben ben oysa şöyle biliyorum. Benim babaannem ve dedem, benim annem babam olarak biliyorum yani öyle yetiştim.
Evet.
on beş yaşında bütün acı gerçeği öğrendim diyeyim. Mahkemeye çıktık işte, hani son olarak çocuk haklı diyeyim. Ben de şey düşünüyordum, hani ben birini seçeceğim, ikisi de beni isteyecek, çok mutluyum.
Hı hı.
Eee, öyle tanıştım. Mahkemede tabii ki ik- ikisi de istemedi. Yine babaanneye verildim.
Hı hı.
Yani öyle tanıştım. Aslında çok sakindim, hep ılımlıydım. Ondan dolayı biraz tepkiliydim, yalan olmasın. Hani o konuda biraz tep- tepki şey yaşamıştım. Öyle bir durumla karşı karşıya ama zamanında annem ve babam dedim. Hiçbir zaman da şey yapmadım. Hani kötü bir eee, durum ka- karşısında bırakmadım kendimi. Babam mesela yirmi yedi yaşındayım. Hâlâ babamla barışmak için bir yol ararım. Sürekli kendi sürekli beni bir şey yapar, geri çevirir yani reddeder.
Hı hı.
Annem de artık İsviçre'ye yerleşti. Şu an hani buradaki arkadaşlarım da kalmadı. Arkadaşlarımla da aramı, ııı, bozmak durumunda kaldım. Çünkü artık, eee, kendimi yeniden bir restore etme çabasına girdim diyeyim daha doğrusu.
Evet.
Bu durumda da önüme çok gariptir ki yurt dışından iş teklifi geldi.
Şu an hayatımın herhalde bir altı ayını sadece o dili öğrenip oraya yerleşmek için artık her şeyden bıkmış ve yalnız hani yeniden doğmuş gibi bir yap, yapmak istiyorum ama bir yandan da korkuyorum.
En iyisi olur. En iyisi olur. Nereye gideceğim peki, hangi ülkeye?
E, e, Almanya.
Çok iyi. Çok iyi. Mükemmel hatta.
Sonuç şu, annem, anneme yakınım ve ben anneme yakın olmak istemiyorum. Üçüncü bir darbe yemek istemiyorum diyeyim daha doğrusu ondan.
Yeme, görüşme. Taylan. Yapamaz mısın peki bunu?
İşte yapamıyorum çünkü içim hep o tarafa gidiyor. Hani o eksiklik duygusu vardır ya.
Hı hı. Hı hı.
O taraf beni sürekli ona çekiyor yani. Sürekli şey yapıyorum. Böyle.
Yani senin anlattığın profilde yani benim öz babam olacak amcık ağızlı var. Görüşmüyorum kendisiyle. Sikmişim amına koyayım.
Ya ben de
Sakin ol.
Açacaksa açsın dava amcık ağızlı yani.
Sakin, sakin ol.
Kendi oğluna da dava açıyor onun cibiliyetini sikeyim.
Tamam. Tamam, sakin.
Benim var mesela Taylan, ben görüşmüyorum.
Sakin ol.
ya ben de aynı senin gibi ben de aynısını diyorum kendisine. Yani bir tane üvey annem var.
Hı hı.
Allah var üvey annem ikisinden daha çok ilgili benimle. Hani kendisi diyor baban hani oturup konuşun araya gidin.
Hı hı.
Ben ikinizi çok hani seni çok seviyorum. Şey yap hani otur. Ya kendisi beni her gün arar sorar nasılsın iyi misin bir şeye ihtiyacın var mı ıvır zıvır.
Hı hı.
Yani diyorum ki ya bak diyorum lan beni doğuranlar böyle yapmamış. Sonradan hayatıma girmiş kadının bana yaptığı davranışa bak. Ama ondan ayrıca iki tane de kardeşim var üvey olan. Yani ondan olan üvey demiyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Üvey kötü bir tabir. Ya mesela onlar bile beni bilmiyor. Abiler olduğumu. Çünkü babam izin verdi söylemesi.
Hmm. Vallahi Taylan'ım.
Ve ben şu an hiçbir yere ait olmama hissinle yaşamaktan bıktığımı söylemek istiyorum.
O yüzden de kendini bir yere ait hissetmek için aile kurmak istedin. Ee, o kadın için de bir sürü fedakarlık yaptın.
Evet evet.
Ve karşılığında da o da yüksek ihtimalle bunu hissetti ve ee, yani doğru düzgün bir insan olmadığı için diyeyim.
Tamamen bu
Günün sonunda belki de o planını yapmıştı yani.
Hı hı. Aynen yani yeni yeni bir şehre taşıdım ama Allah var ailesiyle hala görüşüyorum. Ailesi beni çok sever çünkü.
Hı hı.
Hani ailesi de söyler yani kızımın yaptığı en büyük yanlış senden ayrılmaktı der. Sana kullandığı tabirler der. Ama artık diyorum hani ben onlara da söyledim. Artık ben sizle görüşmek istemiyorum çünkü ben sizle görüştüğüm yüzünden aklıma o geliyor ve ben onun aklıma gelmesini daha istemiyorum.
Evet. Taylan, ben sana söyleyeyim kardeşim.
Evet.
Bence Almanya'ya git. Tamam mı? Ee, sıfırdan da bir şey yap.
Hı hı.
Hem gelir düzeyin de orada daha iyi olur. Hayat standardın da daha iyi olur. Ee, orada daha iyi şeyler bence senin bekliyor gibi hissediyorum. Yani en kötü ekonomik olarak, maddi olarak falan böyle bir refah seviyen yükselir. Belki daha sonradan Türkiye'ye dönmek istersen dönersin. Ee, ama benim hayatta şöyle bir inancım var bu arada chat. Doğrudur yanlıştır. Fark etmez. Bu benim kendi inancım.
Anne, baba, kardeş, kuzen, akraba, dayın, teyzen, halan kim olduğunun hiçbir önemi yok. Bunların hepsi senin bu dünyaya periyodik olarak sırayla gelirken denk geldiğin insanlar. Onlar düzgün insanlar değilse benim nazarımda eğer ki düzgün insanlar değilse sikmişim kan bağını, sikmişim akrabalık ilişkisini. Umurumda olmaz zerre kadar. Hayatta önemli olan benim mesela örnek veriyorum kan bağım olan akrabam değil de işte benim sevdiğim, seçtiğim bir kardeş Hakkı mesela yanımda, anladın değil mi? Ben buna kardeş demişim. Bu ben seçtim amına koyayım. Bu benim tamamen özgür irademle sevdiğim kardeş olarak benimsediğim abi kardeş olarak e, beraber hayatta aynı yolda yürüdüğüm bir insan mesela. Hakkı'dan örnek veriyorum şu anda. O yüzden benim için önemli olan kendi seçtiğim insanlardır. Bana dayatılmış, dikte edilmiş, zorla seçtirilmiş insanlar değildir. E, o yüzden sen de hayatta umarım düzgün insanları seçersin. Onlar da seni seçer. Hani o dediğin şeye ben katılıyorum bu arada. Yanlış bulmuyorum. Hani ben kendi arkadaş ortamımı da ailem gibi görüyorum ediyorum ya. Benim için de öyle. Ben de arkadaş ortamımı ailem gibi görürüm. Kan bağına çok takılmamaya çalış.
Ya ben de öyleyim. Hani bu arada yanlış anlamayın. Hani mesela maddi aç- açıdan bir kaygım yok. Hani maddi açıdan iyiyim. Kendimi o konuda geliştirdim. Yani birikimimi, her şeyimi yaptım. Şu an istediğim her şeye sahibim. Ama bazen şunu diyorum. Evet, istediğim her şeye sahibim ama kafa olarak bir huzurum yok. Sürekli bir kaygılar içerisindeyim. Ben aslında para istemiyorum. Benim istediğim rahat ve huzurlu bir yaşam diyorum kendime sürekli.
Hı hı.
Hani diyorum yani alın paramın hepsini. Yani bazen diyorum yani dua şimdi namazında niyazında bir insanım.
Hı hı.
Ee, diyorum bazen ya Allah'ım diyorum elindeki parayı al, bütün her şeyi al. Beni para olarak yoklukla sına ama kafamı ve huzurumu yani ruhumu rahatlat diyorum.
Anladım. Bak benim benim dediğim o hayata bakış açısını yani o felsefeyi birazcık benimsersen bir de Almanya'ya gidip böyle bir temiz sıfırdan bir başlangıç e, yaparsan orada da kendi aileni kurarsan hayat senin için çok tatlı olur.
Ya sen,
Çünkü insanda bazı insanlarda herkeste tabii bu yok. Kimi insan çok şey yapmaz takılmaz ama aidiyet duygusu önemli bir duygudur. Eğer ki sen kendini bir yere ait hissetmek istiyorsan kendi aileni kendin kurman gerekiyor. Ee, burada da şöyle bir şey var Taylan. Ee, herkes artık günümüzde çok düzgün, çok tatlı insanlardan değiller maalesef. Biriyle tanıştığın zaman ben seni çok iyi anlıyorum. Sen de çünkü orada bir boşluk var ve o boşluğu hızlı bir şekilde doldurmak istiyorsun. Bir yere ait hissetme e, duygusunu. O yüzden karşındaki insana belki e, paralel evrende Taylan'ın yapmayacağı hareketleri yapıyorsun. Ekstra fedakarlıklar yapıyorsun. Demin mesela anlattın ya. İşte yeni bir iş buldum ona, işini ayarladım, evini düzdüm vesaire diye. Belki de bunları çok böyle hızlı, çok önden yapınca kadınlarda da olur ya bazen. Ulan bu zaten benim cebimde diye. Daha böyle bir rahata takarlar, böyle siklemezler falan.
Hmm.
Belki ona takılıyor olabilirsin. Onu birazcık daha böyle ağırdan almaya çalış. O duygunu birazcık böyle bir sonraki ilişkinde baskılamaya çalış ki hani bu kadar böyle hızlı yol kat edip seni tekrardan üzmelerine izin verme.
Ya, körelttim diyeyim o duyguyu. Şu an sadece her şeyimi istediğim şeye odakladım. Hedefime odakladım. Bazı duygularımı da arka plana attım. Bu da tabii aşk, işk, genel sevgi de dâhil.
Hı hı.
Yani sadece hedefime odaklanmış bir şekilde hayatımı idame ettirmeye çalışıyorum. Yani bu. Artık birilerine bir şey de vermek istemiyorum. Vermemek için de arkadaşlarımı, hani, şey yaptım kendimde, uzaklaştırdım. Aslında onların da gereksiz olduğunu fark ettim. Çünkü benim en kötü günümde benim hiçbir şekilde yanımda olmayan insanı ben hayatımda yer edinemem. Çünkü benim istediğim şey şudur: Benim için arkadaş dost kavramı şudur: Benim arkadaş seni arkadaşım aldıysam ben ölene kadar hayatımın sonuna kadar yanında olmanı istiyorum. Ben de senin çünkü yani kendime diyorum, ben seni bunu istiyorum ve sana bunu zaten vereceğimden eminim.
Evet.
Ama öyle insanlar hayatım yani insanların artık garip bir kişiliklerine kişiliklere büründüğünü fark ettikten sonra da uzaklaştım her şeyden. Şu an bir kedim ve ben gayet mutluyuz.
En güzeli, en temizi, en temizi. Çok düzgün, çok güzel bir insansın Taylan ya. İyi ki tanıştık. Ee,
Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için öncelikle de.
estağfurullah, estağfurullah. Oyun falan oynuyorsan böyle arada sırada e, gel muhabbet edelim seninle.
Uğra.
Hı hı.
Uğra yani.
Ya, ş- az önce Smite'i indirmeye başlamıştım sabah. Şu an onu indirmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Bir yandan da Almanca çalışıyorum çünkü on bir Mayıs'ta sınavım var.
Hı hı.
Gelip, eee, şey yapacaklar, beni bir test edecekler. Ondan sonra da işte hoşlarına giderlerse hastanede sözleşme falan imzalayıp vize işlemlerine başlamam niyetindeyim.
Hı hı.
O yüzden <unintelligible> O yüzden yaklaşık iki haftadır, hani, mesela normalde çok oyun oynayan biriyim.
İnşallah, inşallah olur kardeşim. Hayırlısı olur inşallah senin için.
Oyun bağımlısı biriyim ama şu hedefime şey yaptığımdan dolayıdır oyunu uzak çoğu yani bir altı aydır falan oynamıyorum.
Hı hı. En iyi, en iyisini yapmışım.
Öyle.
Bence sınav tarihine kadar da e, indirme Smite'ı, siktir et. Sınav tarihinden sonra takılırsın seninle Smite'da.
Bir girersin zaten kopamazsın, haberin olsun.
Aynen, şimdi girersin sarar marar sınav mınav vesaire. Sen siktir et, o tarafa fokuslan.
E, biliyorum zaten oyunu oyu oyunu biliyorum zaten, hani, ş- formatlamıştım her şey gitsin de mesela sadece dersime odaklanayım. Geçen senden görünce dedim bir indireyim de dursun. Ne olur ne olmaz.
Mantık.
Bak bir chatten birisi e, birisi dedim benim kardeşim gibi Deniz var chatte. Almanca eğitimi konusunda yardıma ihtiyacın olursa Almanca öğretmenlerim var, yardımcı olurum diyor. Deniz.
Vallahi seve seve kabul ederim.
Deniz sendeyiz.
Deniz Discord'dan alır zaten.
Sendeyiz. Aynen.
Tamam, ben sizi çok tutmayayım.
Profilini.
Tamam.
Tekrardan teşekkür ederim. Tanıştığımız için de çok memnun oldum.
Tamam Taylan'ım. Yani çok küçük sana bir şeyler söyledim ama onlar aslında hayatta kilit şeyler. Senin benim gibi zor şeyler yaşamış insanlar için ona dikkat edersen hayat çok daha iyi olur. Anladın sen benim demek istediğimi.
Tabii anladım.
Yani kolay değil, dile kolay. Ama ee, dağına göre kar yağıyor biliyorsun Taylan. Hani kaldırabilmişsin ki bu yaşa kadar gelmişsin, başarılı da bir insansın. İnşallah daha da başarılı olacaksın.
İş sahibi olmuş.
Aynen. Kendi ayaklarının üzerinde duruyorsun. Her baba yiğidin harcı değil. İnşallah her şey gönlünce olur kardeşim.
Sağ olun, iyi günler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar kardeşim. Görüşürüz. Allah'a emanet ol.